Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar eğlence parkında kışkırtma part üçü, part iki olması lazım. Part ikiyi çekiyoruz. Hayır. Bak ya, sövüyor ya. Ayıp ayıp, sövme. Abu, buradakilere bakın bir. Buradakilere bir bakın. Kankam kankam. Hayır hayır hayır. Yaptık.
Bak şimdi. Önüme geçen maskaranı orospu. Tamam mı? Ananın amına V P girsin. Köpek balıklı V P girsin.
Sövme lan, sövme.
Ee, al işte. Ananı bak bak bak. Ananı avrat. Bak bak. Bak böyle hop böyle yatayım tamam mı?
Sövme lan.
Bak böyle yatayım tamam mı?
Söv. Sövme sövme sövme.
Bak böyle yatayım. Tamam mı? Olsun.
<laughs> Sövme lan. Sövmeyin, ayıp ayıp. <laughs> Hayır kankam, yaptırtmayacağım işte ya. Bak gidin başka eğlence parkına, Allah Allah, yaptırtmayacağım. İnat değil mi? Yaptırtmayacağım. <laughs> Dellenin dellenin. Ben de gidip bir araba alayım bari. Hemen gidip bir araba alayım. Yaptırtmayacağım arkadaş. Allah Allah. Oha. Hani niye araba yok ya? Niye araba yok burada, ben mi? Aa, araba yok. Allah Allah. Kankam ben geri geldim. Yaptırtmayacağım. Kankam hadi ya. Poligona ateş edin de kışkırtma yerini bulsun ya. Evet evet, bu kankam ediyor. Bu kankam ediyor. Kankam yaptırtmayacağım. Kankam yaptırtmayacağım. Kankam yaptırtmayacağım.
Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Senin dur ya. Öö. Ya senin babanı attım senin. Kaskım yerim yokmuş benim. Ondan aldım beni. Baksana.
Sus lan sus. Selamun aleyküm gençler. Ses var mı ses? Mik mik var mı mik? Ses var mı gençler? Hey. <laughs> Seni çakal seni. Aha çıktı lan. Başka eğlence parkına mı gitsem ki ya? Aha. Ben çıktım abi. Başka eğlence parkına gidiyorum. Hemen başka eğlence parkına gidelim. Burada bizim işimiz kalmadı. Başka eğlence parkında başkalarına kışkırtma yapalım. İnşallah vardır ya birileri. Oo, olmaz mı? Burada katliam var. Yine aynı yere mi geldik be? Yok, aynı yere gelmedik.
Sistemini düzenle. Şimdi
Another gelmiş.
Hayır.
Sorry.
Selamun aleyküm. Ses var mı ses? Hey gençler, nasılsınız? Hadi biraz muhabbet edelim. Hadi biraz muhabbet edelim. Ya burada da yok kimse ya. Buradan da çıkıyorum. Hı. Kime kışkırtma yapacağız ya? Dur sunucuyu bir değiştireyim. Orta Doğu yapayım. İnşallah Arap denk gelir. Arapları bir çıldırtayım. Arapları bir çıldırtayım. Hadi bakayım. Hadi be. Aha. Biri keklik gibi burada. Kankam yaptırtmayacağım. Cemil. Cemil hayır Cemil. Cemil hayır. Yapamazsın Cemil. Cemil yapamazsın. Cemil yapamazsın. Cemil yapamazsın. Cemil yapmayacağım. Abi ki.
Benim yerden korkuyor musun evlat?
Gel gel sen sen. Paylaşıyor. Seni geçerim diye sen korkuyor musun? He?
Bak o, o da benim.
Korkuyor musun? Korkmuyorsan İngilizce açayım. Ben zaten yetmiş beş öğrenmeye çalışıyorum. Hadi Murat. Cevap ver. Biliyor musun?
Selamun aleyküm. Ses var mı ses?
Aleyküm selam kardeşim benim.
Ya burada millet niye birbirinin önüne geçiyor ya?
Valla bilmiyorum zaten, ben de o yüzden sana sorayım ya.
Ne?
Ya ben yüz yap yüz yapmaya çalıştım da az önce önüme geçtim.
Kim? Ben değil ya, ben geçmedim.
Paylaşıyor musun sen, öbürü müsün?
Bu kim? Bak şu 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 E EPR geçiyor galiba, ismi E P R olan.
Bak ya. He zaten F R mi?
Kim bu E P R?
Hangisi yerde yatan mı?
Benimle oynamak isteyen var mı?
Sen?
Benimle oynamak isteyen var mı?
Oynarız kardeş.
Ne?
Nerelisin kardeşim sen?
Tırnak.
Şırnak. Cemil sen nerelisin Cemil?
Ben Antep'liyim.
Antepli.
He.
Gel gel. Dur, dur.
Şimdi neden paylaşıyor?
Şey, bak A V M diyoruz ha.
Bak hele paylaşıyor. Sen sen neden önüme geçtin?
Kim geçti be?
Bırak.
Sen paylaşıyor sen der miydin? Az önce.
Gel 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 gel. Oynayalım.
Benim üstümde sarı kıyafet var.
Benim de üstümde sarı.
Benim üstümde sarı kı- kıyafet var. Kimle konuşuyorum ben?
Benim de üstümde sarı kıyafet.
Benim üstümde sarı kıyafet var Cemil.
O nerede? Gel abi.
Ya bana bana diyen şuraya gelsin ya şeye.
Bak şimdi sarı kıyafet var.
Sarı kıyafetli kız.
Şuraya gelin ya şuraya gel.
Cemil nereye gidiyorsun Cemil?
Cemil nereye gidiyorsun Cemil?
Kız benim taklidimi yapma kız.
Kız benim taklidi.
Ha, Angel sen yapıyorsun değil mi Angel?
Ende silahı sıkmayın bak, benim canımı sıkmayın ha. Kafa kafa şey yapmayın ya.
Kafa ya.
Kız sus kız.
Kız sus.
Ana ne konuşup oturun be. Allah Allah. Cemil nereye gittin be Cemil?
Cemil, Cemil nereye gittin Cemil?
Cemil.
Cemil.
Lan kız.
Fatih.
Angel sen konuşuyorsun değil mi Angel?
Cemil. Cemil.
Angel neredesin Angel?
Angel konuşmuyor. Angel konuşmuyor.
Kim konuşuyor kız? Kız sensin o kız. Var ya.
Bak çocuk konuşuyor. Bir çocuk konuşuyor.
Gel gel abi gel.
Ulan sıkmayın lan, lan sıkmayın lan. Lan sıkmayın lan. Cemil.
Cemil.
Kız sus kız.
Erkeğe git lan, erkeğe git lan.
Kız sus kız.
Ya şu maskara kıyafetli kim ya?
Ya siz M iki yüz dokuza çıkmayın ya.
Ya şimdi sana küfür edeceğim var ya.
Kız. Nerelisin kız sen?
Kız.
Geri.
Cemil nerede Cemil? Bana Cemil'i bulun ya. Cemil'i kaybettim ben ya.
Cemil burada Cemil.
Cemil hani nerede?
Maskara kıyafeti sen gel misin?
Aha Cemil'i buldum valla.
Oğlum,
Cemil, Cemil beni takip et. Cemil gel gel beni takip et.
Aha. Ulan Cemil kızın peşinden ne hal gidiyorsun hemen Cemil? Ayıp sana Cemil be.
Maskara sen var ya.
Ayıp Cemil sana be. Hemen satıyorsun bize. Bir kız ayağına sattın oy bizi be. Ne dölümüşsün sen ya? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun ya? Azrail. Sen ne yapıyorsun? Kendine gel kardeşim. Cemil yine gitti Cemil. Ulan Cemil bir kızın arkasından gittin be Cemil. Yazıklar olsun sana. İnsan dostunu satar mı be?
Dur dur. Gel gel gel.
Angel hep senden oluyor bunlar Angel. Aramıza girdin. Ulan Angel, ulan Angel.
Cemil.
Lan Ce- Cemil benim, Cemil benim. Ne Cemil Cemil deyip duruyorsun?
Ulan Angel. İsmin ne senin Angel?
Cemil.
Ulan Cemil'in de şimdi. Angel.
Fatih olan hanginiz? Fa fa fa.
Arkadaşlar. Ulan bir kız bizimle şey geçiyor ya. Dattak geçiyor ya.
Fa fa.
Benim taklidimi yapıyor lan. Ulan kız. Angel, Angel, Angel.
Lan beni düştü.
Angel. Angel. Angel senin ismin ne? Angel.
Maskara kıyafeti atsan
Cemil nerede Cemil?
bitir diyor.
Angel bak senin yüzünden Cemil'i kaybettim.
Tarzan kıyafet at da bitir diyor.
Cemil nerede? Al atıyorum gel. Gel al.
Ben teşekkür ederim.
Hani sarı kıyafet gitti, kayboldu.
<laughs>
Ya ben sarıyı giyecektim ya.
Sakın.
Ya Angel ya yaptığın ayıp ya. Hani nerede sarı kıyafet lan? Kim çaldı lan? Ulan Azrail ver lan.
Nasıl?
Azrail ver lan. Oğlum burada
Bunun şeysi yok mu? Maskesi yok mu Tarzan? Tarzan bunun maskesi var mı?
çırılçıplak kaldım ya. Maskesi yok Angel. Maskesini takmadım. Beni donsuz bıraktın Angel bak. Ben burada donlu bir vaziyette kaldım.
Teşekkür ederim kıyafet.
Bir şey değil ama ben niye donlu kaldım?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil Angel. Ama yazıklar yazıklar olsun, ben burada do- donlu kaldım ya.
Kız
İnsan bir bana kıyafet verir ya.
Zeynep burada.
Kaç.
İns- ben burada ben burada donsuz kaldım ya. Bana bir insan kıyafet verir Angel. Yazıklar olsun sana. Angel yazıklar olsun sana ya. İ- İnsan bana bir don verirdi ya.
Gene bu.
Ona bak ya. Cırılcıplak.
Ben de
Cırılcıplak kaldım burada.
kanka fazladan kıyafetiniz var mı? <laughs>
Baksana şu halime bir bak ya.
Adamın kıyafeti kaldı.
Kıyafetim yok, kıyafetim. Ya sıkmayın bir be öf.
Maskesi
Vallahi önünüze geç önünüze geçerim ha.
yok mu?
Aha Cemil'i buldum. Vallahi Angel gel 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 gel.
Ben Zeynep
Cemil'i buldum Cemil. Ulan Cemil. Ulan Cemil. Cemil'i buldum.
Cemil ne yapan Cemil?
Tamam korkma korkma. Tamam korkma seni geçmem korkma.
Cemil ne yapan Cemil? Angel ya. Ben burada donsuz kaldım ya. Gel bana bir kıya bana bir kıyafet bul.
Senin başka yüklüğün yok mu?
Ha. Hayır, yüklüğüm boş. Artık yüklüğüm boş. Azrail bana kıyafet ver Azrail.
Hı. Azrail kıyafet versene şu adam Azrail.
Ya al işte ya.
Azrail düello yapma bende silah.
Eda, Eda oyundan çık. Eda oyundan çık oynayalım hadi.
Sarı kıyafeti kim aldı? Angel senin sarı kıyafetini kim çaldı?
Ya o Saran özel kıyafet olduğu için atılmıyor.
Al işte, kim bayılttı lan bu kızı? Ulan erkekseniz benim karşıma çıkın lan.
Hadi hadi Tarzan'ın karşısına çıkın.
Ulan verin lan benim elime bir silah. Kim kim sıktı sana?
Bak bak kıyafet at.
Ha ver ver ver, hani bana kıyafet kıyafet. Ya yine çaldı biri, Allah Allah lan, bir kıyafet verin lan. Verin kıyafet. Hani be. Kıyafet. Aha vallahi aldım. Aha. Ana sen donsuz kaldın bu sefer. Teşekkür ederim. Thank you. İs ismin ne senin? E P R H Y M. Tamam, düellonu kabul ettim.
Kanka hak bana bile bile
Kanka sıkmayın ya. Çok ses oluyor. Sıkmayın kanka be.
Ben yapmayacağım diyor. Ben yapmak istemiyorum.
Düello yapmayın. Rahat bırakın kızı. Rahat bırakın ha. Oturup muhabbet edelim Allah aşkına şurada. Oturun gençler. Çay kahve çek. Üçü bir arada isteyen, ada çayı isteyen. Biraz mesafeli oturalım. Korona var. Biraz mesafeli oturalım. Aynen. Ha, bak. Biraz mesafeli oturalım. Güzel olmuş. Tamam. Mem- memleket neresi Angel? Aha, Angel'ın sesi gitti. Angel memleket neresi?
Eskişehir.
Eskişehir. Azrail senin memleket neresi? Ulan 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 kalkın kalkın Cemil'e bak Cemil'e. Ulan Cemil biz siz hemen orada bak önüne geçeceğiz. Koşun. Koşun önüne geçeceğiz. Cemil Cemil. Cemil burada biz oturup muhabbet ediyoruz. Sen hayırdır burada geliyorsun poligona sıkıyorsun. Hayır yapamazsın. Yapamazsın. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Hayır. Hayır. Cemil atış poligonundan çıktın Cemil, saymaz saymaz.
Cemil, ses var mı Cemil?
Yok yapmayacağım. Bilmiyorum. İstemiyorum.
Düello yapmak istemiyormuş. E P R H. Ha hadi gel yapalım. Kızı rahat bırak bakayım, gel. Gel. Ya sen de yıkılıyorsun yıkılıyorsun. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Yıkılıp yıkılıp geliyorsun ha. Arkadaşlar bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Beni hatun gebertecek ama bu videoyu YouTube'a atacağım. İnşallah izlemez benim hatun bu videoyu. Millete kışkırtma yapacağız derken insanlarla tanıştık. Bak ya, hadi gel son bir kez daha. Hadi gel. Gel.
Evet, kabul et gel şunu.
Gel.
Bari sen. Hadi gel, ben ikini de kabul edeceğim.
Ha hadi gel Cemil, senle de kapışalım.
Kabul edeceğim ben.
Cemil, Cemil kapışıyoruz ha. Cemil senle de kapışalım Cemil.
Tamam. Tamam gel kabul et.
Cemil senle de kapışalım haydi Cemil.
Gel kabul. Gel. Gel.
Hadi Cemil kapışalım seninle Cemil.
Hadi.
Ula Cemil beni yık.
Ayıp sağla. Zaten taraf değişti.
Ula Cemil beni yıktın mı Cemil?
Ayıp. Daha bir de tarafını değiştirme haberin olsun yani.
Cemil tebrik ederim Cemil. Kanka mermim bitti ya. Niye sıkıyorsun? Ha, niye sıkıyorsun? Ayıp değil mi sana? Cemil ayıp değil mi sana? Ha? Niye sıkıyorsun? Mermisi Mermisi biten adama sıkılır mı Cemil? Ayıp sana Cemil. Hop. Berke.
Gel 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 sen benimle kapış. Gel gel. Sen korkuyorsun ha.
Cemil memlek Mem Cemil memleket neresi Cemil?
Ya sen, sen korkuyorsun. Sen geçer ben geçeceğim. Gelme.
Cemil memleket neresi Cemil?
Ya sen bana cevap ver ya. Bana cevap ver lütfen. Korkuyorsun denme alın buradan açıklar diyorum sen.
Arkadaşlar bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik.
Ayıp.
Sesten Cemil'in ne dediğini de duymuyorum. Korkuyorsun korkuyorsun cart curt diyor. Ee, biraz uzun bir video oldu. Yeni insanlarla tanıştık. Kışkırtma yapacağız diye. Ula Angel nereye gitti? Angel Angel. Bizi hatun gebertecek. İnşallah bu videoyu izlemez.
Gel sen canım.
İnşallah bu videoyu izlemez. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Sen gel kabul et.
Eğer kışkırtma gelsin diyorsanız hala kabul et diyor ya.
Yapmayacağım ya. Sadece dürteceğim. Kurşun mesela.
Kışkırtma gelsin diyorsanız görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.